Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, oha fazla yapmışım be. Ha, e, bugün sizlerle animasyon yapmaya devam ediyoruz. İkinci bölüm. Aslında üçüncü bölüm diyecektim, diyemedim. Çünkü ikinci bölümü çekmeyi unutmuşum. Aslında unutmadım da yani küçük bir aksaklık çıktı ondan dolayı. E, el bombası yaptım. Ondan sonra sniper yaptım. Ala, alarm botu yaptım bir tane oyundan. Sağlık çantası yaptım. Bir de A K kırk yedi yaptım. Yani keleş. Allah. Keleş. Terörist. Hayır. Cancel. Kankel kankel. İnnenle. Oha Lazali. Brawl Stars. Nonolay mı? Nonolay kötüdür. Aa, ben bunu da yaptım değil mi? Ben bir kısım yaptım. Size göstermeyi unuttum. <laughs> Burası çok güzeldi ya. Neyse devam edelim. Abi bir dakika, ben hızlandırıcıyı başlatmıyorum. Neyse hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, yaptığım saat yirmi iki kırk bir oldu. Yani kırk, elli dakika sürdü. Şuradan şuraya kadar. Gel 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 gel. Daha da geri. Ha. Bir dakika. iki yüz otuz sekizden Allah. iki yüz otuz sekizden iki yüz yirmi ikiye kadar. Neredeyse tam iki yüz. Kaç dakikalık olmuş video? Hadi. otuz bir. Animation speed'i dört alalım. elli üç saniye sürüyor. Superman falan geliyordu. Canavar falan geliyordu. Bu bunu öldürüyordu falan. Biliyorsunuz işte. Bunun kafası kopuyordu. Ondan sonra bu de elmas balta alıyordu. Böyle oluyordu. İlk bölüm bitiyordu. Ben bunu yapmıştım. Sonra göstermeyi unutmuştum. Böyle şeyler oluyor. Bu oluyor. Bu onun kapısına düşüyor. Bu buradan bunu yerden oluyor. Bunlar geliyor. Mermiler gelip onu öldürüyor. Biz de buraları yaptık işte. Böyle bu bundan sal, sallandırıp bunu alıyor. Bu bunu çekmeye çalışıyor. Bu düşünüyor düşünüyor hangisini alayım diye arkasını alıyor. Böyle oluyor. Dostu geliyor. Orası çok uzun sürmüştü ama olsun. Burada çocukların savaşı. Ama normalde ben bunu yaptım. Oo, yedi dakika bir saniye. Bu arada ben bunun tüm videosunu kaydedip şey yaparım. Sadece bunun videosunu kaydedip burada save video yapıp e, şey yaparım. E, kaydederim işte.
O böyleydi işte. Animasyon figürleri falan kullandım. Keleşi kullanmadım. Sağlık çantası bir kere kullandım. El bombası kullanmadım. Alarm botunu kullandım. Neyse, aa, burada da alarm botuna benzemiyor mu? Bir baksanıza bakın. Şöyle. Eh. Sizce hangisi daha çok alarm botu? <laughs> Neyse, bay bay.